Herkese merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yine sizlerle birlikteyim. Sizler için Tuba Büyüküstün'den birbirinden güzel kareleri, görüntüleri bir araya topladım. Güzeller güzel oyuncunu izlemek için her zaman kanalımı takipte kalın. Kanala destek olmak için abone olmayı, like atıp yorum yazmayı unutmayın. Bildirimleri açık bırakın ki videolarımdan ilk önce siz haberdar olun. Hoşça kalın.